Sağlık emekçileri, yurttaşlarımız, biz hekimlerin örgütlü sesi Türk Tabipleri Birliği olarak sağlığın siyasetini kolektif irademizle kurmak adına mücadele ederken aylardır alanlarda emek bizim, söz bizim dedik. Emeğimizi değersizleştirenlere karşı bizi küçücük poliklinik odalarına sıkıştırıp birbirimizden ayıranlara, performansa mecbur edip yoksullaştıranlara, sağlıkta dönüşümün tahrip ettiği sağlığımızı günah keçisi yapanlara, bitmeyen günlere hapsedip tüketerek kamyon altına sürenlere inat değerimizin farkındayız. Biz sağlığımızı korumak için nitelikli, etik değerlerle bütünleştirdiğimiz bir hekimliği sürdürebilmek için mücadele ederken bugün Ankara'da hep birlikte emek bizim, söz bizim, sağlık hepimizin diye bir kez daha seslerimizi, direncimizi birbirine katıyoruz. Taleplerimiz bizim, sizin, hepimiz için. Toplumda sağlıksızlık üreten ne varsa ona karşı mücadelemiz. Savaşlara, adaletsizliğe, baskılara, zulme, açlığa, yoksulluğa, bu gezegeni daha fazla kar uğruna tüketim nesnesi görenlere, yaşamlarımızı tüketenlere, umutlarımızı hapsedenlere karşı. Bu çoklu kriz çağında ekolojik krizle pandemilere yol verenlere, karları uğruna çarkları durdurmayanlara, on binlerce emekçiyi ölüme terk edip işçi sınıfı hastalığını yok sayanlara, sağlığımızı sermayeye teslim edenlere, bizi sağlıksızlığa mahkum etmek isteyenlere karşı yan yanayız. Evet, biz Metin Altıok'un kanadı kırık bir akşamdan umudunu saklıyoruz yüreğimizde. Yarın farklıdır bugünden. Adı değişir hiç olmazsa. Kara bir suyu geçiyoruz şimdilerde, basarak yosunlu taşlara. Sen bugünden yarına birazcık umut sakla diyoruz. Biz hekimler, biz sağlığı üretenler, emeğimizle koruduğumuz yaşamların, korumak için verdiğimiz mücadelenin tükenmeyen coşkusunu yüreğimizde taşırız. Yaşamı korumak için mücadele etmenin değerini, bu mücadelenin de tüm mücadeleler gibi ancak umudu diri tutarak kazanılabileceğini biliriz.
Örgütlü bir mücadeleyi her gün işimizi yaparken yeniden, yeniden kurarak var oluruz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Sivas'ta katledilen meslektaşımız Behçet Aysan'ı analım. Bilirim, yarın diye bir şey var. Çeliğin su katılmamış yanı, ırmakların geçilecek, fırtınaların dinecek bir yanı var ömrümüzün. Belki bir gün gülecek. Selam verip selam alacak barışa, kardeşliğe. Hep tok yatan çocuklar görecek. El ele aşklar, omuz omuza dostluklar. Ne dikenli teller olacak, ne tanklar, tüfekler, ne tüberküloz kalacak, ne lösemi, ne işsizlik, ne banka, ne borsa, süt gibi duru ve ak, ekmek gibi sıcak. Bizim de, bizim de günlerimiz olacak. Evet, bir yanı var ömrümüzün, belki bir gün gülecek. Bizi emeğimize yabancılaştıranlara, parçalayıp bölerek yönetmeye çalışanlara, birbirimize düşmanlaştıranlara, yalnızlaşıp yarıştıranlara, kölelik koşullarını dayatanlara karşı emeğimizden, birlikte değiştirebilmekten aldığımız güçle buradayız. Bütün iyi kitapların sonunda der Edip Cansever. Bütün gündüzlerin, bütün gecelerin sonunda. Meltemi senden esen, soluğu sende olan yeni bir başlangıç vardır. O başlangıçları gelin birlikte var edelim.